Bu benim hemşerim, bunun peşinden gideyim. Ya gitmem kardeşim ya. Adam bana diyor ki hocam diyor sakın diyor şey yapma diyor, sakın diyor darılma diyor. Samsun'da birisi vardı diyor, şöyle bir kötülük şöyle yapmış bana, yani zannediyor ki ben darılacağım. Ya kardeşim bir adam kötüyse, yolu bozuksa nereli olduğu önemli mi Cahit abi? <clears throat> Önemli mi?
Değil abi.
Mustafa abi. Mustafa.
Ha,
Hiç önemli değil. Mustafa abi fark etmez. Önemli mi?
Değil.
Hiç önemli değil. Hiç. Bir adam bozuksa nereli olduğu, sana yakınlığı hiç önemli değil. Bak peygamber, koca peygamber ya. Peygamber oğluna sahip çıkıyor. Oğlunu diyor ki ya bu benim diyor oğlum diyor ya, bunu niye kurtarmadın? Allah'a parmak kaldırıyor yani böyle. Allah diyor ki onu diyor sen sakın diyor senden kabul etme diyor. O diyor senden değil diyor. O senin ehlin değil diyor. Sen ne kadar senin kanından gelse de, senin sulbünden gelse de o sana ait değil diyor. Bu sadece o örnekte değil. Ali Haydar Efendi Baba söylemiş. Ali Haydar Efendi Baba söylemiş. Demiş ki benim sulbümden yani soyumdan gelenler değildir evladım demiş. Yolumdan gelenlerdir benim evladım demiş. Onlar benim evladım, gerçek evladım demiş. Demek sulbünden gelmek değil, yolunda olmak yani. Yolunda sen eğer seninle beraber olan eğer aynı yolda, aynı inanç, itikat üzere geliyorsa ne ala başımızın gözü üstünde yeri var. O çok kıymetli, çok değerli. Yani köylün olmasa da o senin yakının. Bakın bir örnek daha hatırlayalım. Farisi, Selman-ı Farisi. Selman-ı Farisi. Farisi o İranlı yani. Kendisi İranlı. Fakat Peygamber Efendimizin en yakınlarından. O radıyallahu anh Hazreti Selman bir gün sahabe-i kiram aralarında böyle bir münakaşa etmişler. Ezan kaçta okunuyor bugün?
Pardon hocam.
Efendim?
5 dakika var.
5 dakika var.
Biraz uzatabiliriz hocam.
5 mi?
Yani acele etmeye gerek yok.
46 geç.
Nasıl olsa günler kısaldı.
Evet. Selman Farisi radıyallahu anh mecusi bir ailenin çocuğu. Mecusi bir ailenin çocuğu. Çünkü Farisi İranlarda putperestlik çok. Ateşe taparlar İran'da. Hatta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğduğu gece, yani geçen de kutladık ya.